Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumunuza neler çıkacak. Sizin niyetinizi içtim, kapattım. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Niyetinizi tutun, sizden ricam yorumlara dileklerinizi, isteklerinizi de yazabilirsiniz. Ve başlıyorum dostlarım. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım bugünkü yorumumuzda neler çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar dağ gibi güç var arkanızda. Sizi koruyup kollayan. Çok seviliyorsunuz. Çok seviliyorsunuz yani de öyle söyleyeyim. Aileniz, çevreniz, sevdikleriniz, sosyal çevre, iş çevre çok seviliyorsunuz. Dağ gibi güç var arkanızda. Bu güç sizi hayatta böyle başkasının bir şey yaptırttıramaz. O kadar güçlüsünüz. Kimse size zarar veremez. Çünkü çok güçlüsünüz, seviliyorsunuz. Yani arkanızda dağ gibi insanlar var. Yani sevilmek, sayılmak çok güzel bir şey tabii ki dostlarım. Siz seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz. Çok güzel çıkmış ama onu söyleyeyim size. Üç konuda pırıl pırıl parlayacaksınız. İşte, aşkta, parada. Üç tane. Üçünde de arkadaşlar pırıl pırıl parlıyorsunuz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Üç tane burada ben parlama görüyorum arkadaşlar. Burada öyle bir yılan var ki yılan böyle topak gibi olmuş böyle. Yani kocaman yılan şöyle düğüm gibi böyle olmuş. Saklanıyor. Yani sizden saklanan gizli bir düşmanınız var. Gizli bir yılanınız var arkadaşlar. Gizli düşman gibi çıkmış. Yani koca, göstereceğim, anlayacaksınız. Şuraya görüyor musunuz? Bakın. Yılan nasıl toparlamış kendini böyle. Sizin çok yakınınızda biri var. Sizi çekemiyor. Çok yakınız işte mi? Oturduğunuz binada mı? Sosyal çevrede mi? Mahallede mi? <coughs> Bu kişiye dikkat edin arkadaşlar. Bayan da var, erkek de var bu şekilde. Sinsilik, yılan, gizli yılan olan, öyle söyleyeyim size. Burada bir tanışma mı, yıl dönümü, bir kutlama var. Tanışma kutlaması olur, yıl dönümü, nişanlık döneminizi kutluyorsunuzdur. Ama çok güzel bir kutlama var arkadaşlar. Bu size çok iyi gelecek. Sizin olur, ailenizden biri kutluyordur. Ama bayağı böyle bir de size iyi gelecek yani, onu söyleyeyim size. Yakın bir zamanda siz bir bayana bir sırt çevireceksiniz. Burada sırtınızı çevirmişsiniz. Çünkü bu bayanın size karşı böyle dost değil de düşman olduğunu, yalan söylediğini öğreniyorsunuz. Ve sırt çevireceksiniz arkadaşlar. Benim böyle bir dostum, arkadaşım, tanışım olamaz. Yalan söyleyenle benim işim olmaz. Ve bu kişiye sırt çevireceksiniz. Onu söyleyeyim size dostlarım.
Toparlıyorsunuz kendinizi. Siz kendinizi bazı konularda böyle bir salmışsınız. Kendinizi siz yakın bir zamanda ne yapıp ne edip toparlayacaksınız arkadaşlar. Toparlanma sürecine doğru böyle bir gidiyorsunuz hayırlı bir şekilde. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. altmış yaşın üzerinde burada bir adam var. Size çok dua ediyor. Size ediyor. Aile içindekilerinize ediyor. Bu aileden biri de olabilir. Çok dua alıyorsunuz. altmış yaşın üzerinde çıkmış. Şöyle söyleyeyim. Omzunuzdaki yük sizi gitgide ağırlaştırıyor. Bu yükten kurtulacaksınız dostlarım. Yani omzunuzdaki yük dediğim gibi sizi böyle yavaş yavaş adım adım ağırlaştırıyor. Onu söyleyeyim size arkadaşlar. Burada şöyle söyleyeyim, kocaman bir askı var. Büyük bir askı. Askıya takmışsınız, böyle birikmiş o askıdakiler. Yani yarım kalmış işleriniz çok birikmiş. Bunların hepsini böyle bir askıya almışsınız. Ama toparlayacaksınız arkadaşlar. O askıdakileri alıp yarım kalan işlerinizi ne yapıp ne edip toparlayacaksınız. Yani onu söyleyebilirim size. Peşinizden gelen biri var. Ya biliyorsunuz ya bilmiyorsunuz, yeni öğreneceksiniz yakın bir zamanda. Ama onu istemeyeceksiniz. Olmaz diyorsunuz. Ben hani o kişiyle yapamam diyeceksin. Çok farklı bir kişilik size karşı yani. Uyum sağlayamazsınız siz. Hani o anlamda diyorum. Yapamam diyeceksiniz. Herkes yapacak diye bir şey yok arkadaşlar. Tavırlara uymaz, konuşması, hal ve hareketleri. Yani uymak zorunda değil yani. Böyle bir şey çıkmış. Bakın arkadaşlar, iki bin yirmi üç yılındayız. Aralık ayında siz bir yerden böyle bir para mı gelecek, sizden para mı çıkacak? Yani Aralık ayında olacak. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, siz bir başvurunuz var yakın bir zamanda. İş için mi, başka bir şey için mi artık bir başvuru talebinde bulunacaksınız. Burada bir başvuru var arkadaşlar. Başvuru talebinde bulunuyorsunuz ve karşılığı da gelecek. Yani sabredin, bekleyin, bu başvurunuzun karşılığı size geri dönüşü çok güzel bir şekilde gelecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Kilolu yapılı böyle çarşaflı bir bayan var. Bu bayanın size anlatacakları var. Yani onu söyleyeyim. Böyle bir bayan tanıyor musunuz? Size bu kişinin anlatacakları var. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Çalışmanızı siz değiştireceksiniz. Yani farklı bir ortamdan başka bir ortama geçecek biri var. Siz ya da haneden biri. Çalışmanızı değiştiriyorsunuz.
Burada arkadaşlar memleketinizde bir eviniz ya da bir arsanız, bir şeyiniz var mı? Onunla ilgili daha da böyle bir ona yükleneceksiniz. Gelişmeler yapacaksınız orada. Arsayı ev mi koyacaksınız, evinizi mi büyüteceksiniz ama memlekette böyle ufak tefek değişimler yapacaksınız. Çünkü e, oraya belki yerleşecek birim var. Siz mi gideceksiniz iki üç aylığına? Bir şeyler değişecek böyle, onu söyleyeyim size. Çok çabalıyorsunuz. Yani evliliğinizi kurtarmak için. Burada evli çiftlere sesleniyorum. Hani boşanmayı düşünenlere sesleniyorum. Çabalıyorsunuz, evliliğimi kurtarsam işte kendim için ya da çocuklarınız varsa çocuklarınız için. Ama yok. Hani yine gitmiyor. Yine toparlayamıyorum. Bir türlü olmuyor. Kafam çok karışık diyorsunuz. İyi düşünün, iyi taşının. Artılarını, eksilerini iyi hesaplayın derim dostlarım. Ama bayağı böyle bir yorulmuşsunuz. Onu söyleyeyim size. Boşanma aşamasındakiler boşanıp kendinize yeni bir yol, yeni bir sayfa çizeceksiniz. Bu sayfa size çok huzurlu gelecek ama. Yani üzerinden öyle büyük taşımışım ki ben, öyle bir ağır bir taş varmış ki kaldıramıyormuşum. Ama kaldırdım. Oh be rahatladım diyeceğiniz bir taşı kaldıracaksınız önünüzden, hayatınızdan kaldıracaksınız dostlarım. Söz söyleyeyim, büyük bir gelişme var hayatınızda. İşte ve kariyerde. Sizi rahatlatacak çok güzel bir gelişme var arkadaşlar. Onu söyleyeyim size dostlarım. Burada anahtar almak için çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Burada çok güzel bir anahtar var. Ev mi, araba mı, dükkan mı? <clears throat> Siz ne yapıp ne edip bu anahtarı alacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çok büyük bir anahtar çıkmış burada dostlarım. Arkadaşlar burada ben bir sürü böyle boynuzlar görüyorum. Dikkat edin, işte ya da sosyal çevrede burada bir boynuz görüyorum. Biri sizi kandırabilir. Onu net söyleyeyim. Büyük büyük böyle boynuzlar var. Bazı şeyden pes ediyorsunuz, vazgeçiyorsunuz. Diyorsunuz ilerlemiyor, olmuyor, gitmiyor. Pes edeyim, ben de rahatlayayım, o da rahatlasın. Yani olmuyor, kavga gürültü olmuyor. Pes edeceksiniz. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Klasik giyim, böyle giyinip bir davete, <clears throat> bir görüşmeye mi? Böyle bir yere katılacaksınız. Bu size çok iyi gelecek ama. Yani gitmek, katılmak, kendinizi sürekli böyle bir geliştiren birisiniz. Ve geliştireceksiniz de dostlarım. Biri size masaj yapacak omuzlarınıza arkadaşlar. Bir de bir kuluçuma girecek, ağrı mı girecek sırtınıza, omzunuza. Aileden biri size böyle eğilmiş masaj yapıyor omzunuza, böyle sırtınıza. Havalar bir sıcak bir soğuk gidiyor. Dikkat edin kendinize dostlarım.
otuz beş yaşlarında burada bir bayan var. Bu bayan sizi çok seviyor, çok da değer veriyor. Böyle otuz beş yaşlarında çok seviyor sizi. Ee, size güzel bir teklifte bulunacak, böyle bir işle alakalı. Sizi mutlu edecek böyle işle alakalı güzel bir teklifte bulunacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Burada çok büyük bir kilitli bir kapı var. Siz bu kilitli kapıyı açıyorsunuz. Yani ne yapıp ne edip bu kilitli kapıyı açıyorsunuz. Arkadaşlar siz mideyi bozmuşsunuz. Onu söyleyeyim size. Midenize çok dikkat edin arkadaşlar. Yani galiba mideyi bozmuşsunuz. Aman aman ihmal etmeyin dostlarım yani. Onu söyleyeyim size. Burada arkadaşlar bir ayağınızı içeri atıyorsunuz. Diğer ayağınız geride kalmış. Böyle tereddütlü olduğunuz bir yer var. Gitsem mi, gitmesem mi? Böyle bir tereddüttesiniz. İyi düşünün, iyi taşının, araştırın, ona göre gidin derim dostlarım. Burada iki ev arasında gidip geliyorsunuz. Bu iki ev küs böyle karşılıklı. Siz böyle bir arada kalmışsınız. Bir onu konuşuyorsunuz, bir onu böyle arkadaşınız mı, komşunuz mu? Böyle arada kalmışsınız. Bir galiba ya hiç konuşmayacaksınız, seçim yapacaksınız, böyle arada kalmak diye bir şey değil. Şu an bir belirsizlik var hayatınızda. Ama bu belirsizlik gidecek dostlarım. Bu belirsizlik sizi biraz yormuş, yıpratmış, üzmüş. Ama bu belirsizlik gidecek hayatınızda, onu söyleyeyim size. Böyle yeni bir ortama gireceksiniz. Yani bu ortam size çok iyi gelecek. Yani çok güzel yeni bir ortama giriyorsunuz. Burada çok büyük dallara aşağı doğru sarkmış bir ağaç var. Bu ağaç arkadaşlar çok güçlü bir ağaç. Meyve veren bir ağaç. Yani bu sizsiniz. Bu ağaç sizsiniz, onu söyleyeyim. Meyve veren ağacı taşıyorlar. Güçlüsünüz, azimlisiniz, çalışkansınız. Yani onu söyleyeyim size. Bu konuda dikkatli olun arkadaşlar. Meyve veren ağacı hep böyle taşlıyorlar ya, güçlü insanları kıskanırlar. <clears throat> Böyle başarısını çekemezler. O yüzden dikkatli olun. Başarınızı, özel bir şeyinizi kimseye söylemeyin, nazar değer. Siz güçleniyorsunuz ekonomik anlamda. <clears throat> Para anlamında bir tık daha böyle bir güçleneceksiniz arkadaşlar. Aklınızda bir plan var. Siz bu planı gerçekleştireceksiniz. Yani aklınızda bir plan çıkmış. Yapsam mı, yapmasam mı? Hani benim geleceğim için bu planı yapmam da lazım. Ama korkuyorum da. İyi düşünün, iyi taşının arkadaşlar. Bu planı ne yapıp ne edip gerçekleştireceksiniz dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Bakın büyük bir göz düştü, ikincisi düştü, gördünüz mü?
Üzerinizde çok büyük bir göz varmış. İki tane varmış hatta, iki kişinin <coughs> size çok ağır nazarı değmiş. Hem de konuştuğunuz kişilerden iki kişi. Bunları öğreneceksiniz, tespit edeceksiniz. Üç tane dilek başlangıcı var. Bunların devamı da gelecek. Olumlu yani. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir görüşmeniz var. İş görüşmesi. Ama bu sizin ya da haneden birinin de olabilir. Çok güzel bir iş görüşmesi geçecek. Umarım hayırlısı olur ve işe, işe girmek isteyen inşallah herkes işe girer. Fransa, Edirne, Zonguldak, İzmir, Sivas. Bu harflerle ilgili siz biriyle bir tartışacaksınız. İsminde olabilir bu harfler. Soy isimde de olabilir. <clears throat> Biriyle yoğun bir tartışmaya gireceksiniz. Bakın büyük bir karanlığın içindesiniz. Sağ, sol, önünüzde, arka tarafta böyle bir karanlıklar var. Böyle bir dolanıyorsunuz olmuyor, gidiyorsunuz olmuyor. Büyük bir karanlığın içindesiniz. Ama bu karanlıktan çıkacaksınız arkadaşlar. Bu sizi çok yormuş. <clears throat> Bir şeyleri böyle bir kökten keseceksiniz. Kökten çözeceksiniz sorunları. Ve tamamen de böyle bir rahatlamış olacaksınız arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Hayallerinizi bir bir yavaş yavaş gerçekleştireceksiniz. Burada çok güzel hayalleriniz var, hedefleriniz var. Bunu dediğim gibi adım adım yavaş yavaş ne yapıp ne edip gerçekleştireceksiniz dostlarım. Onu söyleyeyim size. Çabaladığınız bir konu var. Yani bir şeyi böyle bir düzeltmeye çalışıyorsunuz ama bir türlü böyle bir düzeltemiyorsunuz. Onu yakın bir zamanda düzelteceksiniz dostlarım. Yani neyi çabalıyorsanız, neyin düzelmesini istiyorsanız o yakın bir zamanda düzelecek arkadaşlar. O konu düzelecek, öyle diyeyim size. <clears throat> Yıldızınız parlıyor. Yıldızınız düşmüş ama çok hızlı bir şekilde, jet hızıyla böyle yıldızınız hızlı bir şekilde parlayacak arkadaşlar. üç ay içerisinde bir şey kazanacaksınız siz. Aşkta mı, işte mi, parada mı, sosyal çevrede mi? üç ay içerisinde dediğim gibi çok özel, güzel bir şey kazanacaksınız arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Üzerinizdeki göz ve ağırlık gidiyor arkadaşlar. Üzerinizde çok fazla göz var ve çok fazla da ağırlık var. Bu göz de gidecek, bu ağırlık da gidecek dostlarım. Onu net söyleyeyim size. Hızlanacaksınız. Şu an bazı işleriniz yavaş ilerliyor. <clears throat> Ama siz bir anda böyle bir hızlanacaksınız. İşleriniz de hızlanacak arkadaşlar. Burada hayırlı bir işe şahit olacaksınız arkadaşlar. Bu hayırlı iş sizi çok rahatlatacak, çok da mutlu edecek bir hayırlı bir iş olacak. Çok güzel hayırlı bir işe şahit oluyorsunuz.
Dostlarım şöyle söyleyeyim. Burada çok büyük bir aşk var. İlişkisi olmayan yalnız olanlara sesleniyorum. Burada çok güzel bir aşka şahit oluyorsunuz. Ve hayatınıza biri girecek. Sizi gerçekten mutlu edecek. Sizi sevindirecek. Hayatınıza yakın bir zamanda her an biri girebilir. Umarım hayırlısı olur <coughs> sizin için dostlarım. Burada şöyle söyleyeyim. Biri yalan söylüyor <coughs> ve yakalıyorsunuz. Bu kişiyi de temelli çıkarıyorsunuz. Yani bende yeri yok artık o kişinin. Ya annenize ya babanıza çok güzel bir sürpriz yapacaksınız. Onu mutlu edeceksiniz, derinden sevindireceksiniz. Zaten sevdiklerimizi, ailemizi mutlu etmek çok güzel bir şey. Yani ben de ailemi, sevdiklerimi mutlu edince daha da böyle bir mutlu oluyorum, motive oluyorum, enerjim yerine geliyor. Burada hasta biri var. Umarım tez vakitte şifayı bulur. Bütün hastalara şifa diliyorum. Güç, mutluluk, huzur diliyorum. Bir hastane koşturmacanız var. Rutin kontrol. Yani rutin kontrol için böyle bir koşturacaksınız. Böyle bu ay, bir ay böyle bir sizin için böyle biraz koşturmacalı geçecek arkadaşlar. Arkadaşlar <coughs> e, şunu da söyleyeyim ben size. Benim Instagram sayfam kahvefalinda beş, unutmayın. Oradan takip edin. Orada da videolar atacağım. Orada genele kurşun dökeceğim ücretsiz bir şekilde. Yani genel dökeceğim aynı buradaki gibi. Kim izliyorsa, videoyu kim beğeniyorsa o kurşun onun niyetine olacak. Yorumlar isminizi de yazabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi takip etmeniz gerekiyor yalnız o Instagram sayfamı. Takip edenlerin niyetine kurşun dökeceğim. Videoyu orada yükleyeceğim. Kim izliyorsa o videoyu, kim beğeniyorsa o kurşun onun niyetine olacak. O yüzden kahvefalinda beş Instagram'ı takip edin. Açıklama kısmına da yazıyorum, unutmayın. Genele ücretsiz dökeceğim. Herkes izlemiş olacak. Sizden ben de böyle bir güzellik yapmak istedim size. O kanalı takip edin. Sürekli orada gelişmeler olacak dostlarım. Kahvefalinda beş unutmayın. Birini unutmuşsunuz siz. Yakın bir zamanda onu hatırlayacaksınız. Çok özür dileyeceksiniz. Mahcup olacaksınız. Ben evet unuttum, işte şöyle işte böyle, baya böyle bir mahcup olacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Ama gönlünü de alacaksınız. Büyük bir sır öğreneceksiniz yakın bir zamanda. O sırra ağzınız açık kalacak. Şok. Yani ben yani nasıl olur böyle bir şey? Bayağı bir e, şaşıracaksınız. Atlıyorsunuz. Terfi, yükseliş var burada. Kariyer hayatınızda, meslek hayatınızda, çalışma hayatınızda bir yükseliş var, atlayış var dostlarım. Evet arkadaşlar, her bir beğeni yapan güzel izleyicim emeklerimin karşılığını vermiş olur. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.